Merhaba çocuklar. Bugünkü kitabımızın adı Ben Tavşanım. Bakalım bu minik dostumuz nasıl bir hayvanmış? Bize kendisini tanıtmak istiyor. Hadi gelin onunla tanışalım.
Ben tavşanım. Ben herkesin en çok sevdiği hayvanlardan biriyim. <laughs> Çok yükseğe zıplayabilir ve çok hızlı koşabilirim. Upuzun kulaklarım ve sevimli bir kuyruğum var. Sebzelerle ve yeşilliklerle beslenirim. En çok da havuç yemeyi severim. <laughs> Sürekli uzayan dişlerimle beni sık sık bir şeyler kemirirken görebilirsiniz. Dağlarda ve kırlarda yaşarım ama aynı zamanda çok iyi bir ev hayvanı da olabilirim. Toprağın altını oyarak kendime ev yaparım. Tüylerim yılda 2 kez dökülür. İnsanlar bu tüylerle kendilerine kıyafetler yapar. Burnum çok iyi koku aldığı gibi kulaklarım da çok iyi duyar. Bu sayede etrafımda olan bitenden hemen haberdar olurum. Haliyle bu da beni biraz ürkek bir hayvan yapar.
Sizlere sorularım olacak. Bunları cevaplayabilir misiniz? Hadi başlayalım o zaman. Tavşanlar ne ile beslenirlerdi hatırlıyor musunuz? Evet, doğru bildiniz. Sebzelerle ve yeşilliklerle tabii. Havuçları da unutmamak lazım değil mi? Bir soru daha sormamı ister misiniz? Peki, tavşanlar nerede yaşıyorlardı hatırlıyor musunuz? Doğru, harikasınız. Dağlarda ve kırlarda yaşıyorlardı ama aynı zamanda evet, çok iyi bir evcil hayvan da olabiliyorlardı. Hatırlarsanız tavşanların tüyleri dökülüyordu. Peki tavşanların tüyleriyle insanlar ne yapıyordu hikayemizde? Evet, yine doğru bildiniz. Bravo size. İnsanlar tavşanların dökülen tüyleriyle kıyafetler yapıyorlardı. O zaman bugünlük de hikayemizin sonuna gelelim. Yarını sabırsızlıkla bekliyorum. Hoşça kalın.